Merhabalar, Balık Burçları kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerin niyetine 14-20 Şubat haftasına özel bir kahve falı bakımı gerçekleştiriyorum. Hepinize güzel bir hafta dilerim. Şöyle yapalım ki falınızı bozmasın. Hemen bakalım şöyle. Arkadaşlar bu haftaki gündemleriniz, bakın şurada 1, 2, 3, 3 kişi kadar böyle sıkı sıkıya toplanmışsınız, bir yerde böyle kümelenmişsiniz. Bir de dışarıdan bir kişi var. Bakın farkındaysanız. Bu kişi sizin oluşturduğunuz bir ayağı arkadan arkadan takip ediyor. Kötü niyetli birisi olarak görmedim. Ama hanede ne var ne yok dışarıya bunu söylüyor. Bakın buradaki ayak sizin bir hayaliniz olabilir ki hayalleriniz, planlarınız tamamen bir mahremiyettir. Mahremiyet sadece cinsellik, aşk konuları değildir. Sizin yaptığınız her türlü plan, aklınızdan geçirdiğiniz projelerinizi başkalarına söylerseniz, dışarıdaki insanlara söylerseniz ne yaparlar? Alırlar, sizden önce uygularlar. Siz de bu sefer geç kalmış olursunuz. O da yanlış. Demiştim size zaten düşünceler mahremiyettir diye. Bakın burada bir tane ayak var. Hatta bu ayak nasıl bir şey biliyor musunuz? Daha önceden planlanmış, projelendirilmiş ama hiçbir şey yapılamamış. Belki yarım kalan bir aşk, iş, ev almak istiyordunuz. Bir yere kadar düşünüldü, tasarlandı, evin nereye ne konacak yapıldı. Sonra pof bırakıldı. Evlilik için nişan, söz, şöyle bir şey yerim, bunu yaparız, şöyle bir yerde yaparız, düşünüldü, düşünüldü, pof bırakıldı. İş girişimleriniz, okullarınız, işte birinci, ikinci sınıfta bırakmış olabilirsiniz. Bu şekildeki işleri, yarım kalan durumlarınız varsa bununla alakalı özellikle 3 kişi toparlanıp didik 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 ederek nasıl yaparız, nasıl biz bu görmekte olduğunuz bu ayağı, bu yolu oluştururuz. Bunun derdine bu hafta düşüyorsunuz. Şimdi buradaki ayak yukarıya doğru olduğu için evet etrafı temiz ama iki tane olay var buradaki toplanmanıza alakalı. Birincisi söylediğim gibi maddi manevi anlamlarda emeklerinizin işte karşılığını almanız, isteklerinize kavuşmanız ve bunun için artık bir yola çıkmanız, hatta beyaz olduğu için de temiz bir hedefe ulaşacağınızdan bahsediyor. Bu bir. Yalnız ikincisi de birazcık daha canınızı sıkabilir. Çünkü dışarıdan birilerinin müdahil oluşu, çeşitli böyle yalık yamuk kağıtların olması da bir kişinin hastalanması, yalnız biraz dışarıdan bir insan, yani birisinin kaybedilmesiyle alakalı bir olaydan bahsediyor. Yalnız bu size kağıt getiriyor. Böyle miras işlerini, evrak işlerini beraberinde getiriyor. Dediğim gibi dışarıdan insan, çünkü dışarıdaki kişiler de bu olaya bakıyor.
Hani sadece sizi bazı konular ilgilendirmiyor, başkalarını da ilgilendirdiği için hani böyle bir olay da gene gündeminizde olabilir. Artı şuradaki kağıdınız yine gördüğünüz gibi yılık yamuk ama burada bir yol var. Bir yola gidiyorsunuz diyemiyorum. Dibinde bir bumerang var. Böyle bir bumerang, ters V harfi değil bu, bu kadar açık olmamalı çünkü. Bu bir bumerang. Siz daha önceden dualar, niyetler, adaklar, aşklar varsa buralara şöyle bir yeniden bir dönüş gerçekleştirebilirsiniz. Eski yaşadığınız muhite, eskiden çalıştığınız bir iş konusuna, eskiden yaptığınız ritüeller varsa, dua çalışmaları varsa buralara geri dönebilirsiniz. Bir de şurada bakın birisini dövüyorsunuz resmen. Hatta bumerangın üstünde çıkıyor olması ihanettir arkadaşlar. Hani geçmiş zamanlarda böyle size hata yapan, ihanet eden birileri varsa hani 14 Şubat enerjisiyle belki gelme ihtimalleri, yaptıklarından pişman olmaları söz konusu olabilir. Sadece bu konularda değil, sadece ihanet anlamında değil. Hani böyle paranızı almış, geri vermeyen insanlar varsa bu kişilerin pişman olup paranızı geri verme durumları olabilir. Bu hafta birilerinin karşısına resmen dikiliyorsunuz. Hani ben bunu, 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 bunu istiyorum. Böyle olacak çünkü ben buna karar verdim. Başka bir şey kesinlikle mümkün değil şeklinde. Özellikle hane içinde görünüyor bu arada. Yani hane içinde ya da partnerinize karşı ben böyle böyle istiyorum ve bu olacak. Yani hani başka bir şeyi ben kabul etmem. Başka bir rengi, başka bir muhiti, daha küçük bir evi ya da düğün konusunuz varsa daha azını kabul etmem. Ailenize diyor olabilir. İşte ben maaş olarak bunu bunu istiyorum. Ben daha azını hani kabul etmem diyebilirsiniz. Başka bir muhitin dışına çıkmam diyor olabilirsiniz. Böyle bazı sınırları belirliyorsunuz. Bakın gördünüz mü? 3 kişi kesin varsınız. Bu arada niyetinizi tutun. 3 kişi kesin varsınız ya. Bakın hem hafif hanenin altının içinde görünüyorsunuz. Çünkü haneye dediğim gibi emeklerinizin karşılığını alacağınız maddi manevi güzellikler gelebilir. Ama bir parçada hanenin dışında duruyorsunuz. Bir tane şu tarafa doğru gelmekte olan bir kalabalık var. O yüzden de hatta yılık yamuk bir kağıt var. Bir kayıp durumu olabilir. Bu da tabii ki kağıt, evrak işlerini beraberinde getirebilir diye söyledim. Ama hanenin dışından yani bu kayıp olayı, onu da söylemiş olalım. Şuradan çok güzel bir gözyaşı aktı. Mutluluk gözyaşlarınız olsun. Mutluluktan artık ağlayın. Böyle sağ taraftan mutlu olduğunuz kısımdan bir gözyaşı aksın inşallah diyorum. Çok mutlu olun. Ferah kahveleriniz olsun diyelim. Şu dışarıdaki kişiyi kesinlikle anlamadım. Ya halindeniz 4 kişi, 3 kişi konuşuyor. 4. kişi biraz daha geç öğreniyor olabilir. Ona hiç fikri sorulmuyor olabilir.
Hani bu şekilde biraz daha dışarıda kalan ya da 4 kişilik bir arkadaş grubu varsa 3 kişi çok yakın, bir kişi biraz daha dışarıda kalan bir kişi olarak görünüyor. 4 kardeşsinizdir, birisiyle konuşulmuyordur çok fazla. Böyle bir olay var. Ama şurada çok fazla güzellikler geliyor. Çok güzel bir kuşunuz var. Dışarıdan haneye doğru, yani baya böyle başka bir ülkeden, başka bir yerden, başka bir şehirden sizlere haberler gelebilir. Hadi bakalım niyetinizi tutun. Vallahi arkadaşlar tertemiz, incecik, bu kadar ince olması zaten kolay, hızlı, seri olarak harekete geçmenizden bahsediyor. Hani ister aşk düşünün, ister iş düşünün, ister başka bir şey düşünün. Hani bir an önce uygulamaya koyacağınız işler var. Yalnız bir yerde gördüğünüz üzere takıldı. Bu şekilde takılma olayı da muhtemel kuvvetle sizden kaynaklı değil. Beklediğiniz bir zaman, vakit, plan vardır. O plana yaklaşmak için biraz daha belki maddiyata ihtiyacınız, biraz daha tanışmaya, biraz daha bu deneyimi kazanmak için çalışmaya ihtiyacınız olduğundan dolayı olma ihtimali var. Beyaz bir yılan, şurada az önce tüh sallamasaydım görecektiniz. Beyaz bir yılan vardı arkadaşlar ki fark etmez, gene kendisini gösterdi. Beyaz yılan sağlık demektir. O yüzden temin de gördüm. Birisi kaybedilebilir. Bakın gördünüz mü kuşu? Kuş da size haber getiriyor bu konuyla alakalı. Ama dediğim gibi haneden değil. Yani çok da üzülmüş sizi görmedim açıkçası. Ve bakın hemen altında da ayak var. Bir yola bu yüzden gitmeniz gerekebilir. Ha bu hafta gidersiniz gitmezsiniz. Zannetmiyorum bu hafta gideceğinizi. Ama sonraki haftalarda bununla alakalı bir yolculuk görünüyor. Eğer adınızda soyadınızda A, S, şu harf tam A, S, valla F'ye benziyor değil mi? F, T bu harflerden en az iki tanesi varsa bilin ki bu haber size bir erkek tarafından veriliyor. Onu da söylemiş olalım. Şöyle yaptığımda başka bir tarak var. Çok küçük bir tarak. Demek ki pürüzler varsa pürüzler, böyle itibarınızın, paranızın üzerine yatanlar, gölge düşüren insanlar, aşk yaşamanızı engelleyen, gerçekten böyle hakkını vere vere çalışmanızı, yaşamanızı engelleyen insanlar varsa onları yaparak temizlediğiniz bir döneme giriş yapıyorsunuz. O yüzden bir şeylerin zaten tahmin ettiğiniz gibi tarak, bir şeylerin düzelmesi, karmaşıklıklar varsa bu karmaşıklıklardan kurtulmalarınız gündemde arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Aslında çok şey var söyleyebileceğim. Mesela burada çok güzel bir virgülünüz var. Devam mı tamam mı dediğiniz ilişkileriniz, aşk konularınız, birikimlerinizi aynı şekilde devam ettirebilirsiniz. Bir rutininiz var demek ki kendinizce bu hafta yeni bir rutin devamlılıkta oluşturabilirsiniz. Bir çocuk varsa ikincisi gelebilir. Bir işiniz varsa ikinci bir işe girebilirsiniz. İkinci bir kazanç durumunu düşünebilirsiniz. Aynı anda birçok şeyi elinize uzatmaya çalıştığınız bir dönem olabilir.
Ardı ardına gelen insanlar, misafirler, ardı ardına gelen böyle bombardıman gibi haberler, işte doktor doktor koşturmalar, bir şirketten çıkıp başka bir şirkete iş görüşmesine gitmeler, bir okul okurken ikincisini düşünme, bir kura yatırım yaparken ikinci bir kura dönme gibi ya da aynı anda ikisini birden yapma gibi bir durum var. Size daha önceden de söylemiştim. Bütün yumurtaları aynı sepete koymuyorsunuz diye. İşte biri kırılırsa diğeri sağlam kalsın şeklindeki bir mantıkla aslında ilerlediğini söyleyebilirim. Sezgileriniz yine bu hafta çok çok güçlü, yani tahminleriniz, düşünceleriniz, yani ben zaten böyle tahmin ediyordum diyeceğiniz bir şekilde açıkçası ilerliyor. Kararlarınızda da yanılmadığınız bir hafta. O yüzden elinize attığınız işlerde tahmin ettiğiniz gibi iyi gidecek derseniz iyi gidiyor, kötü gidecek derseniz evet üzülüp kötü gidebilir. Hani o yüzden her zaman niyetlerinizi elinizden geldiği kadar iyi tutmaya çalışınız sevgili balık burçları. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.